Yarışçı arazi oyunu kısaca şu şekilde işlerdi. Yarışmacılar o zamanlarda TRT'nin internet sitesinden başvurularını gönderirlerdi ve yarışmaya çıkmaya hak kazanırlardı. Stüdyo ise bizim gördüğümüz gibi değildi elbet. Önceden oyun için garaj benzeri mekanların görselleri bilgisayar üzerinden 3D renderlanarak hazırlanırdı ve bunlar yeşil perde aracılığı ile sahne sahne ana görüntünün arkasına yedirilirdi. Hatta Emre Can isimli 3D artistin de araç modellerini, animasyonlarını ve dokularını yaptığını portfolyosundan biliyoruz ki kendisi TRT Çocuk için birçok model ve animasyon hazırlamış.
Binlerce yıl boyunca ormanlarla kaplı.
Tabii birçoğumuz o zamanlar oranın gerçekten bir garaj olduğunu, hatta oradaki araçların içine girip gerçekten oradaki direksiyon ve pedalla oynadığını bile sanıyorduk. Ancak işler öyle yürümezdi. Yarışmacılar rejinin yakınındaki bir odadan oyunu bilgisayar vasıtasıyla oynarlardı. Tıpkı birazdan bizim oynayacağımız gibi. Panter, boğa, örümcek ki bu birçoğumuzun favorisiydi biliyorum ve akrep. Bu arabalardan birini seçip yarışa başlardınız.
Başlayalım.
Asıl amaç başlangıçtaki trafik işaretleri sorularına doğru cevap verip süre kazanmak
İşte geldi ilk sorumuz.
ve yarışmayı süre bazında diğerlerinden daha kısa bir şekilde tamamlamaktı. Yolda ilerlerken o baş belası kum saatlerini toplamak da sürenizi tabii ki arttırıyordu.
Dikkatli bir şekilde tamamlarsak burayı çok fazla kum saati kazanmış olacağız. Peki başlayalım mı ikinci yarış?
Ayrıca yol ayrımlarında verdiğiniz kararlar da sizin oynanış stilinizi belirliyordu. Hız, cesaret, bilgi ayrımından istediğinizi seçebiliyordunuz. Örneğin hız yolunda turbo işaretleri yoğunluktayken bilgide soru işaretleri vardı ki bunlar oyunun en zor sorularını size oyun sonu soruyordu. En sonsa herkes bir TRT Çocuk poşeti hediyesi alıyordu ki o zamanlar hep merak ederdim içinde ne veriyorlar diye. Birinciye ise birkaç tane ödül seçeneği sunuyorlardı. O da kendi işine geleni seçiyordu tabii ki.
Hemen hediyeni sormak istiyorum. Uzaktan kumandalı yarış arabası mı istersin bizden? MP3 çalar mı istersin?
Ancak programın başı daha da eskilere dayanıyordu.
Bertu daha önce hatırlarsınız.
2008 yılında bildiğimiz haline kadar program daha farklı bir oyun içeriyordu. Ancak konsept olarak tabii ki de birbirlerine benziyorlardı. Farkı ise bu sefer F1 yarışı olmasıydı. Şimdi ise elimizde bir dosya var. Yarışçı arazi oyununun birebir kopyası yakın zamanda internete sızdırıldı. Önceki zamanlarda aslına bakarsanız internette TRT'nin sitesinden kısa bir süre için oynanabiliyordu. Ancak yayıncı oyunu kaldırdı ve yerine daha basit bir oyun koydu. Orijinal oyunun dosyaları elimizde olduğuna göre artık oyunun Unity oyun motoruyla yapıldığını biliyoruz. Ancak tabii ki o zamanların bilgisayarları şu anki gibi güçlü olmadığı için oyun grafik ve optimizasyon bakımından oldukça kötü. Öncelikle oyun asla tam ekran açılmıyor ve ekran yenileme hızının da gününün teknolojisinde olduğu için, yani bayağı bir düşük olduğundan dolayı bilgisayarlarda FPS sabitlemesi yapmadığınızda oyun sapıtabiliyor. Ama her şeye rağmen iyi bir haberim var. Çocukluğumuzun oyunu elimizin altında.
Çocukluğumuzun oyunu Yarışçı Arazi'nin dosyası tam olarak burada duruyor. İsterseniz hemen bir tıklayıp girelim içine. TRT Çocuk Yarışçı.exe. Ya inanamıyorum dostlar ya. Yani 2015'lerin, 16'ların, hatta daha eski gidersek 2008'lerin oyunundan bahsediyoruz sizlerle. Ve şu anda sadece bir tık uzağımızda. Ve basıyorum dostlar. Evet dostlar, ilk sorumuz geldi. Trailer giremez, otobüs giremez. Otobüse pek benzemiyor, o yüzden trailer giremez diyeceğim. <laughs> Evet doğru. Bakalım. Bakalım biz nasıl oynayacağız. Okul geçidi, yaya geçidi. Dostlar ellerde çantalar var, o zaman okul geçidi. Yani mantıken. İki yönlü trafik, karşıdan gelene yol ver. İki yönlü trafik diyeceğiz tabii ki. Çok iyisin. Şimdi WASD ile oynanıyor. Örümcek. Başlıyorum. Ver gazı. Ver gazı. Oo, araba sola çekti ha. Şimdi şurada bir nitromuz var. Hemen nitromuza basacağız. Önce normal kurallarına göre oynayacağız dostlar. Normal kurallarına göre oynayacağız. Bilgi yolundan gittik. Eyvah. Başımız dertte. Hayır, alamadık. Bir saniye. Kontroller gerçekten zor. Demek ki o çocuklar doğru yani. Hayır, iki tanesini atladım. Mesela ben normalde oynarken diyordum ki hiç atlamam. Bir tane soru işaretini aldım. Hayır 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 hayır. Dur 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 dur. Örümcek yapma be. Tamam, düz gel. Çok iyi. Şimdi normal oynayacağım. Adam akıllı oynayacağım. Soru işaretimi alıyorum. Çok iyi. Bu mavi soru işaretleri de süre kazandırıyor. Bak 39 saniye, 40 saniye. Hayır bir dakika. Bilgi, cesaret. Cesaret yolundan gidelim. Burada da biliyorsunuz kırmızı. Kırmızıları topluyoruz. 10 tane oldu. Bunlar oyun sonu düşüyor. Süre olarak düşüyor. Uçtum, onu alamadım ya. Tüh. Onu alamadık. Şöyle gidelim. Aa, burayı hatırlıyorum. Burayı hatırlıyorum. Şunun üstüne çıkamazlar. Hatta bunun altı kırılıyor muydu vurduğunda? Yok, kırılmıyormuş. Eyvah. Eyvah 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 eyvah. Bu arada diğer arabalar nerede? Aa, bitişe çok çabuk geldik. İzlerken bu kadar çabuk bitmiyordu diye hatırlıyorum ben. Kum saatlerimi aldım. 1 dakika 16 saniye. Yapma ya. Fatih Sultan Mehmet Köprüsü'nün dünyanın kaçıncı en uzun asma köprüsüdür? Abi bir çocuğa böyle 15 mi? <laughs> Aa doğru bildim. Salladım bu arada. Türkiye'de hizmete açık otoyol uzunluğu kaç kilometredir? Bak şimdi burada güzel bir şekilde 1851 1723. Burada 1851 diyeceğim çünkü biliyorsunuz Türkiye'de <laughs> uzun. 1 dakika 2 saniyede geçmişiz. Rekor kaçtı bilmiyorum ama bu sefer de rekor için oynayacağım. Allah Allah, bu sefer hızlılar ha. Bu sefer hız yolundan gideceğim. Bu sefer ciddi oynuyorum ben. Bak çok ciddiyim şu anda. Kum saatimi alırım. Çok ciddiyim.
Hızımı alırım. Allah! Kaybettik hızı. Bir dakika. Buradan üste doğru. Aman hocam. Dur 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 dur. Hızı ver, hızı ver. Çok iyi. Nitro'yu ver. Şuradan kırmızı kum saatlerini lap lap lap. Çok iyi, çok iyi, çok iyi. Şöyle devam. Oo, araba kırılma efektleri. İnanılmaz. O döneme göre çok iyi. Şöyle devam. Kum saatlerimi alırım. Bak çok iyi. Şu an hardcore. Allah eyvah. Alamadık onu ya. Dur kum saatlerini alalım. Nitro'mu alıyorum. Göründüğünden zormuş bu arada. Bir de oradaki heyecan. Ne oluyor <laughs> lan? Araba sol sağ yapıyor bir anda. Bir saniye, scam var. Scam var. Bu sefer dostlar programda denenmeyen bir şey deneyeceğiz. Bu sefer siz gidebilirsiniz Kanzi. Git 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 git. Bye bye. Bu sefer yapılmayacak şeyleri yapacağız. Map'ten çıkacağız. Bakalım nereler varmış oyunda. Bakalım bakalım bakalım. O burada mesela map yok. Burayı çitle kapatmışlar. Bak bunu mesela yarışmada yapamazsınız normalde. Peki soldan gitmeye çalışsak. Gerçi bazı bazı yarışmacılar yapıyordu ama map dışına çıkıyordu. Aa, bir dakika bak mesela burayı kapatmışlar. Buradan gidemiyoruz. Peki şöyle burada açık bir yer keşfedemez miyiz? Tamam olmadı. Eyvah, baga girecek. Şimdi diyelim şöyle. Gidiyorum. Aha bir dakika dağa tırman... Aa, orası kapalı. Tamam orası kapalı. Tamam şöyle yapacağız şimdi o zaman. Şuradan gittim aga. Hop hızımı alamadım. Tamam çok iyi. Şimdi bak bitiş çizgisini biz bir baga sokalım. Dur. Onu nasıl yaparız? Biraz önceki taktikte. Şöyle köşeden gideceğiz. Okey miyiz? Şöyle köşeden gideceğiz. Bir dakika soktum. Vallahi baga soktum galiba. Al bak. Bak çıktık. Bitiş çizgisine gelmeden çıktık. Bakayım ne olacak? Bunların içinden geçiriyorum. Yok. Bak bitiş çizgisinin arkasındayım mesela. Programda böyle çıksam ne olacak? Ne yapacaklar abi beni? Güvenlikte dışarı mı atacaklar? Bak gitmiyorum bitiş çizgisine. Dur da araba çekmiyor. Bu nasıl 4x4? 10 santim eğimde çekmiyor. Peki bitiş çizgisine arkadan girsem. Aa bak o zaman oluyormuş. Arkadan girince oluyormuş.